Sevgili konuklar, tabii ki bir büyük alkışı da Selçuk Tekay hak ediyor bu güzel eserin bestecisi olarak. Ellerinize sağlık hocam. Evet, bakalım jüri üyelerimiz İhsan için neler söyleyecekler. Kimle başlayalım? Bülent Hanım başlıyor, evet.
Sizi Zeki Müren Bey'e mi benzetiyorlarmış?
Öyle oldu, öyle bir benzetme oldu.
Kim benzetti?
Benden çıktı o. Benden çıktı o. Ya elemelerde benden çıktı ama
Hayır, ben geçen hafta burada bir şişmanca bir bey vardı.
gözlüklerinden dolayı o Bülent Hanım.
Hayır, hayır. İlerinin Zeki Müren'i olacak o dedi, ayağa kalktı. Babacığınız mıydı acaba?
Yok hayır, ailem yoktu. Bir tane arkadaşım vardı sadece, o da o değildi.
Anladım.
Tanımıyorum yani.
Siz Zeki Bey gibi okumuyorsunuz.
Evet, tabii.
Ama öyle gözlük takıyor ondan. <laughs>
Her gözlük takan Zeki Müren olsaydı <laughs> yandıydık. Ortalık Zeki Müren'den geçilmezdi. <clears throat> Her burnunu kapayarak da okuyan Bülent Ersoy olsa Bülent Ersoy'dan geçilmezdi. Şimdi tavır itibariyle Zeki Bey'e hiç benzemiyorsunuz. Onu bir öğreneyim dedim. Yani o şekli mi benimsiyorsunuz, o yönde mi gitmek istiyorsunuz?
Yok, öyle büyük bir iddiam yok.
Bu
Tabii dinledik, sizi de dinledik. Başka büyüklerimiz de var ama
benimle alakanız yok ama Zeki Bey'le de yok zaten alakanız.
evet yani dinliyoruz.
Bence şahsınıza münhasır geldi bana bir icra. Değil mi efendim?
Ben şeyi sormak istiyorum. Öyle bir Zeki Müren'e benziyorum diye bir iddian var mı senin kendine?
Hiç olmadı. İlk defa burada duydum ben. O beyefendi söyledi sizin gibi. Ben de şaşırdım.
Evet.
Ama tabii gülümsedim yani.
Evet, yani o tel gözlükler 52'de ilk efendim sahneye çıkışı ondan şey yaptım. Hani esinlenerek mi o tel gözlükler falan, böyle bir şey yok.
Yok hayır efendim.
Eserdeki icra bir ara işte bir muhayyer perdesinden oradan gerdaniyeye düşerken hemen gözlüğümü taktım ki bir yanılmayayım diye. Orada bir hafif düşme oldu. Onun dışında fevkaladenin fevkinde bir uşak okudunuz. O bütün itibariyle ele alıyorum. Bütünüyle değerlendirerek 10 üstü 10.
Teşekkür ederim efendim.
Harika. Peki Ebru Gündeş'in notu da hazır.
Çok lezzetliydi. Fevkaladenin fevkindeydi. Sası değildi.
<laughs>
Efendim, berhudar olunuz.
Bütün söylemleri kullandı Ebru Gündeş ve 10 verdi.
Evet, bütün söylemler ve 10 yani.
Muhteşem bir 10 daha geldi.
Devam etmek ister misiniz Orhan Bey?
Tabii ki çok iyi yorumladı. Ayrıca boyu da 1.90 maşallah, aslan gibi. Siyahlar da çok yakışmış. Gözlük herhalde evvelden beri var olan bir şey. Bir şikayet var.
Evet, 7 yıldır takıyorum hocam.
Şimdi lensler var ve ayrıca şimdi güzel tamiratlar var. Çok güzel. Ben birçok tanıdığımı ve birçok kişinin gözlerini göz hastanesinde, Dünya Göz Hastanesi'nde düzeltmiş ve çok iyi, iyi neticeler almıştık. Bunu da tavsiye ederim ayrıca. Çok kolay, sonra 10 dakikalık bir konu.
Dikkate alacağım hocam.
Kolumu verebilirim. Ben öyle söylüyordum. Kolumu verebilirim diye. Yani yardımcı olabilirim. Bu operasyon sırasında yanında olabilirim. Zeki Müren, Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ona benzerlik herhalde sadece gözlüklerle bağlantılı olabilir veya kişiler benzetebilirler. Olabilir. Herkesin kendine göre bir yorumu, görüşü vardır. O da bir zamanlar takardı. Evet. Herhalde ondan olabilir. Yani neticede çok iyi yorumladın ve ben de tabii ki 10 veriyorum.
10 da Orhan Gencebay'dan geldi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Armağancığım.
Siz kaç yıldır sahneye çıkıyorsunuz?
Ben konservatuvarı 1,5 yıl önce bitirdim. Konservatuvar ikinci sınıfta. Bazı yani belirli yerlerde diyeyim, devlete bağlı yerlerde, hani özel değil de daha mütasip, daha farklı yerlerde.
Hep oturarak mı şarkı söylüyorsunuz peki?
Genellikle oturarak şarkı söylüyorum.
Çok belli. Oturarak şarkı söylemekten dolayı ellerinizi kullanmayı bilmiyorsunuz. Şimdi ben hayatımda ilk defa ayakta şarkı söyleyen bir solistin ceketinin burasına yapıştığını gördüm. Eliniz burada duruyor, böyle. Şimdi ayakta şarkı söylüyorsunuz ama böyle bir cekette duran bir el. Çok garip. O el kullanılır. O el bir şeydir. Böyle ne ceketinizi iliklemiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Eliniz burada böyle duruyor. Niye duruyor orada? Fazla mı geliyor? Bu önemli bir soru.
Tabii kullanmayı...
Fazla mı geliyor eliniz sahnedeyken?
Hayır, yok.
Ama o zaman hala eliniz önünüzde. Nasıl?
Saygı icabı böyle durman, yani böyle de durabilirim.
Nasıl? Peki bir daha ben şunu anlayayım bir.
Hayır.
Böyle durunca ne oluyor da böyle durunca ne oluyor?
Hayır, hayır, şimdi için sordunuz da.
Hayır, şimdi bu eli...
Saygı icabı dedi.
Ama eli önde tutmak saygı işareti midir?
Hayır, o dedi, ben bir şey demedim.
Eli önde tutmak saygı işareti midir?
Bağlanır da.
Böyle durunca saygılı oluyorsunuz da böyle durunca saygısız mı oluyorsunuz?
Yok, hayır.
Eğer sahnede Bülent Hanım da kopya veriyor.
<laughs> Tiyo veriyor. Kopya veriyor. <laughs>
Eğer sahnede eliniz fazla geliyorsa sahne sanatçısı olmanız zor. Çünkü o sahnede elinizi nereye koyacağınızı bulamıyorsanız İşte onun en kötü şey. En kötü şey. Ve nitekim siz bulamıyorsunuz. Böyle tutuyorsunuz.
Yo, doğrudur.
Maalesef ki ben de ilk sahneye çıktığımda en fazla gelen şey ellerimdi.
Şimdi
Allah'ım nereme ne yapsam bunları diye düşünüyordum. Ama sonra alışıyorsun. Ama siz hep oturarak şarkı söylemekten dolayı ne vücut dilinizi kullanıyorsunuz, ne beden dilinizi kullanıyorsunuz, ne podyumu kullanıyorsunuz.
Podyum, podyum.
Bir de şarkıyı kime söylüyorsunuz? Ben de öğrensin diye söylüyorum Sevim Hanım zaten.
Öğreteceğiz.
Kendime saklarsam bu bilgileri öğrenemez. Öğrensin diye söylüyorum.
Bu podyum sizin için yapıldı.
Siz şarkıyı kime söylüyorsunuz?
halka söylüyoruz.
Peki. Halka söylüyorsanız o zaman onlarla bir göz teması kurmak gerekir. Onlara söylediğinizi hissettirmeniz gerekir. Kendi kendinize şarkı söylenmez. 8.
Teşekkür ederim. Bunları dikkate alacağım tabii ki. Heyecan var. İlk defa böyle bir yerde. Ya ikinci oldu. Geçen hafta da buradaydım. Öğrenmeye geldim. Gerçekten öyle. İlk hafta da söyledim. Hepsini dikkate alacağım.
Kopya neydi kopya?
Zaten biz bildiklerimizi size söylüyoruz ki siz öğrenin diye.
Heyecan.
Tabii. Teşekkür ederim.
Orhan Bey bir şey ekleyecek zannediyorum.
Bir gelenekten bahsetme ihtiyacını hissettim.
Bu el konusunda mı?
Evet, bunlarla ve birçok davranış biçimleriyle ilgili olarak resmi görevliler, yani devletin memur sanatçıları, özellikle o kişiler genelde icraatlarını yaparken belli bir disiplin dahilinde yaparlar.
Evet.
Özellikle Türk sanat musikisinde bu Osmanlı döneminden beri vardı. Sonradan da halk müziğinde de bu böyle oluştu. Yani resmi memur sanatçılarımız bu tarz böyle bir disiplin içerisinde icraatlarını yapmışlardır. Osmanlı döneminde Türk sanat musikisinin aydınlar tarafından daha ziyade yapıldığı ifade edilir. Yani aydın derken şunu da anlamak lazım. Osmanlı aydını genelde devlet memurlarıdır. Ve genelde
Burjuvalar.
Enderun'da iken devlet memurları daha ziyade bunu götürüyordu. Tabii onun dışında cemiyetler, dernekler karşıtları olan yerlerde de icra ediliyordu tabii. Özellikle İstanbul ve çevresinde. Ama bu gelenek o zamandan beri o disiplin hala devam etmektedir. Bu bir saygıdır, bir terbiyedir. Ve bu terbiye tabii halkın karşısına şu anda çıkıldığı zaman eskisi gibi olmamasını isteyebiliyoruz da henüz bundan sıyrılmış değiliz. Sıyrılmak lazım mı? Ama genelde resmi olduğu zaman devlet bünyesinde, protokolde genelde bu disiplin yine hakim. Bütün dünyada bu var. Ama
Ama işte burası protokol de değil, burada bir devlet memuru da değil, burada bir devlet işi de yapmıyor.
şimdi
Ya bu burada başka bir şey yapıyor.
burada onlar yeni olduğu için ve bizim de herhangi bu konuda bir sistemimiz olmadığı için onları kendi haline bırakıyoruz. Sadece halkın karşısında içinizden geldiği gibi söyleyin ama belli kurallar var diyoruz. Bu kurallar nerede? Gazino kuralları, gazinodaki icraatlar ama gazinoda kalmadı ya.
Yani ona benzeyen konser yerleri falan. Burada ne varsa bu serbestliği yaşayın diyoruz. Ama dediğim gibi Türk sanat musikisinin geçmişinde böyle bir disiplin, böyle bir terbiye vardır. Bu hala devam etmektedir. Ve okullarda da hala bu devam etmektedir belli ölçüde. Bundan kaynaklanıyor birinci derecede. Ama tabii kişiler zaman içerisinde halkımızın karşısına bu resmiyetin dışına çıkarak icraatlarında kendilerinin getirileri ve dünya ile dünyanın ne yaptığını takip ederek yeni yeni uygulamalar getiriyor. Bu da ayrı konu. Getirmeleri bir renkliliktir, güzel bir şeydir.
Peki. Tamam değil mi? Bu kadar söyleyeceklerimiz.
Şimdi <clears throat> tabii Orhan Beyefendi'ye belirli bir ölçüde katılıyorum. Klasik musiki en azından efendim burjuva musikisi olarak hep bilinir. Ve musiki icrasında da Orhan Beyefendi'nin söylediği gibi ta Osmanlı'dan bu yana hep böyle saygın bir icrayla, disiplinle buyurduğunuz gibi, aynen buyurduğunuz gibi efendim o şekilde icra edilir.
Bir disiplin, saray ve çevresi özellikle.
Yalnız burada Sayın Çağlayan'ın söylemek istediği sahne icrası olarak, hani konsertist bir eda değil de sahne icrası olarak o performansı bulamadım. En azından efendim bir Sayın Gündeş'in de söylediği gibi podyumu kullanabilirdiniz. Hani halkın içine doğru benim yüreğimdesiniz, ben sizlerden biriyim ve saygımı ifade ediyorum efendim vari edayla. Onların gözlerinin içine bakarak, o elektrik alışverişinde bulunarak, çok önemlidir bunlar. Bir starda olması gereken hasletlerden en başında olanıdır efendim. Onlarla hep iç içe olmalısınız. Bu size hiçbir şey kaybettirmez. Bilakis çok şey verir. O podyumu da kullanın, onların gözlerinin içine bakın. Yavaş yavaş tabii bunlar olacak buyurduğunuz gibi. Efendim zaman dilimi içerisinde bunları öğrenecek ve adapte olacaksınız ümidindeyim. Ama şu andaki efendim Armağan Çağlayan Beyefendinin ikazları bence çok matluptur.
Armağan Çağlayan.
Sahne açısından bunları yapmanız gerekir. Ben musiki adına verdim numaramı zaten.
Peki.
Hiç de Son derecede yürekten hissederek verdim. 10 üstü 10 dedim.
Muhteşem. Toplam 38 puan olmuş oldu.
Teşekkür ederim.
Böylece hem sen hem de diğer yarışmacılarımız jüri üyelerimizin nelere dikkat etmiş olduğunu da görmüş oluyorsunuz. Geçen hafta da 38 puan almıştım. Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet.
Heh.
Ben çok kısa bir not söylemek istiyorum. Zamanınızı almayacağım. Bu hafta içinde Gaziantep'te benim de tanıdığım olan bir abimiz şehit oldu, bir polis. Onu buradan ailesine sabır diliyorum, kendisine rahmet diliyorum. Yani burada söylemem gerektiğini düşündüm.
Allah
Allah rahmet eylesin.
Bir 10 saniyenizi aldım.
rahmet eylesin.
Ben de tanıdığım bir abimdi. O yüzden bir söylemek ihtiyacı duydum yani. Başınız sağ olsun diyorum.
Allah rahmet eylesin. Evet, başınız sağ olsun. Geçen hafta 38, bu hafta da 38, toplam 76 puanın oldu İhsan. Çünkü geçen hafta eleme yoktu. Aday numaranı söylemek ister misin?
107 İhsan, 30.04'e gönderiyoruz <laughs> oylarımızı.
107 İhsan aday numarası. Teşekkürler İhsan. Sıradaki yarışmacıyla devam ediyoruz.
Sırada Belgin var Osmantan, 102 aday numarasıyla geliyor ve Muhayyer Kürdi bir şarkıyla söz ve müzik Arif Sami Toker. Bir sevda geldi başıma, felek su kattı aşıma. Uyku girmiyor gözüme, unuttun beni zalim. Gülüşün ince, kıvrak şensin. Bir selam.